Tamam. Dayı gözünü kapat gözünü. Toz gitmesin.
Dayı ayağı kaldırırsak sırtından yukarı kaldırırsak ayağını yavaşça.
Dayı elini bırak. Dayı elini bırak. Amca dalı bırak. Heh, tamam bırak. Ver. Tamam sakin. Tamam. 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 Tamam hayır yavaş.
Tamam dur yavaş.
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 Tokat'ın Reşadiye ilçesinde iki gündür kayıp olan yaşlı adamın Mehmetçik tarafından sağ bulunması yakınlarını sevindirdi. Edinilen bilgiye göre, Reşadiye ilçesi Kapaklı köyünde yaşayan seksen bir yaşındaki Bahattin Öztürk, çıra kesmeye gidiyorum diyerek evinden ayrıldı. Kendisinden haber alamayan yakınlarının ihbarı üzerine, yaşlı adamı bulmak için arama çalışması başlatıldı. Yaklaşık iki gündür devam eden arama çalışmalarında yaşlı adam, jandarma iz takip köpeği tarafından köye yaklaşık üç kilometre uzakta bulundu. Bir ağacın dallarına arasına sıkışmış vaziyette bulunan yaşlı adam hastaneye sevki için ekipler yoğun çaba gösterdi. Arazinin engebeli olması nedeniyle Öztürk, Mehmetçik tarafından sırtta taşındı. Reşadiye Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk tedavisinin ardından şahıs Niksar Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yaşlı adamın yakınları gelişmeleri şöyle anlattı.
Valla e, salı günü saat dokuzda çıkıyor. O gidiş kayboluyor. Üç gündür kayboluyor. Ondan sonra Akkuş Deresi diyoruz. Akkuş Deresi'nde eskiden e, davar güttüğü yer orada yatak yatak vardı. Yatağı orada bulduk. Yanındayız. E, kayaya çıkıyor. Kayadan aşağı e, meşenin meşe var. Meşenin dalında iki ayakları geçiyor. Nefes aşağı sallanıyor.
Öyle asılı mı kalmış ağaçta?
Öyle, evet, asılı kalmış.
Ben Ayten Önder. Vallahi babamı bulduk, o kadar mutlu olduk ki sabah saat dokuzda çıkmış kahvaltı yap, yapınca. Anneme de söylememiş. O koyun güttükleri yere öyle gezmiş. Orada da üç gündür düşmüş kalmış.
Evet, kayıp Bahattin Öztürk. Reşadiye'de ilk müdahalesi yapıldıktan sonra Reşadiye Devlet Hastanesi'nden Niksar Devlet Hastanesi'ne sevk ediliyor.